Şu kabakların olduğu yere de gidelim istersen bak. Açık tarla kabaklar.
Soksa da gidiyor mu?
Şeyde var, sera altı patlıcan var, ona da gidelim. Yanlış böyle yerlere. Bozulmuş.
Sürttüğü yere baksana.
Yükseğe çevirmiş rüzgarı.
Rüzgarın sürttüğü buralar. Rüzgar sürte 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 buraları darmadağın etmiş bak. Yara pere yapmış.
Abi rüzgardan kaynaklanan bir şey. Daha büyük duydum.
Evet,
Bilmiyorum görenler var mı?
Ufak taneler zaten sipsiyah olur, hiç gözükmüyor ufak taneler.
Büyüklere daha tesir yapıyor
Normal böyle fındık gibi olan. Siyahlıklar bu çarpa çarpa bölmüş.
Oha, öteri siyahını tam çevir. Hı. Hep böyle olmuş.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ olun.
Allah vallahi bittik. Daha buradan bir işe bekleyen, bir meyve bekleyemeyiz. Daha yapacak bundan sonra da ne eksik olur? Bütün tırvantamız gitti.
Tarsimli yetkililer geliyor Rüzgardan olduğunu bildiği halde bundan dondan değil de bize zararımızı Soğuktan değil diyorlar, bize zararımızı geri ödemiyorlar.
soğuktan değil.
Fırtınadan gelen kaynaklanan şey bu.
Köyün tamamı mı böyle?
Komple.
Köyün Tamamı böyle.
Hep böyle. Hep, tamamen hepsi böyle bitmiş.
Her yeri de çekebilirsiniz.
Tamamı böyle.
Adım Cem Tokbaş. Bu tarlanın sahibiyim. Kulak köyünde yaşıyorum. Öldük. Malların hepsini rüzgar vurdu. Sigortalı. Devlet karşılamıyor. Rüzgar vurdu demiyor. Don vurdu diyor. Biz ne yapalım bundan sonra? Tarlanın hali belli. Haziran'da düğünüm vardı. O bile yattı. Ölmüşük. Arkamızdan bakan yok. Herkes don vurdu, don vurdu deyip geçiştiriyor. Bizim halimiz ne olacak böyle? Çiftçinin hali ne olacak? Öldürdüler bizi.
Sahipsiz mi kardeş? Sahipsiz mi kaldık biz bu memlekette?
Bir de sigorta yaptırın yaptırın diyorlar. Yaptırıyor, karşılamadıktan sonra niye sigorta yaptıralım? Rüzgarın vurduğunu don vurdu diyorlar. Herkes öldü. Köylünün hali duman. Perişan olduk. Mahvolduk.
Sigorta niye karşılamıyor?
Don vurdu diyor. Herkes herkesinkini vurunca don vurdu diyor. Donun vuracağı farklı olur. Şu hali farklı.
Rüzgarın vurdu.
Rüzgar besbelli. Yani üst taraftaki yaprakları rüzgar yaktı. Don vurmuş olsa bir tane kalmazdı.
Peki meteoroloji ne diyor?
Meteoroloji diyor, rüzgar diyor.
Yani olan olduğu gün don yok diyor değil mi?
Yok.
Yok, olay olduğu gün don yok.
Yani rüzgar var sadece, don yok diyor. Don olmuş olsa herkes tedbirini alırdı. Ona göre hareket yapardı.
Yetkililer geldi mi hiç kimse?
Yetkililer geldi. Karşılamaz diyor. Sıfır diyorlar. Sıfır zarar. Bu tarlada sıfır zarar var mı?
Düşmedi ki.
Yani göz var, nizam var.
Yani görünen belli.
Siz neler söyleyeceksiniz?
İsmim Uğur Ercan, Kulaköy'ünde yaşıyorum. Zararımız çok büyük. Karpuzlarımızın tamamını rüzgar vurdu. Tarlalarımızın sigortalı olmasına rağmen sigortadan e, keşif getirdik buraya. Sigorta e, paralarımızı ödememek için e, raporunu farklı tutuyor. Rüzgardan olduğunu kabul etmiyor. Don diye belirtiyor. Biz de haklarımızı aramak için tekrar mahkemeye başvurduk. Hakkımızı sonuna kadar arayacağız. Bu milletin hakkı yerde kalmayacak Allah'ın izniyle. Halimizi görüyorsunuz. İşte çekin tarlaları. Tarla Çukurova'nın tamamı böyle. Sesimizin herkese duymasını istiyoruz. Çiftçinin sesinin herkesin duymasını istiyoruz yani. Perişanız kardeş.
Raporunu sıfır hasar olarak tutuyor.
Raporunu evet sıfır hasar olarak tutuyor raporunu. Var mı böyle bir vicdan ya? Biz bu kadar mı sahipsiz çiftçi olarak? Bir sürü insanın borcu var, işçi borcu var, banka borcumuz var. Nasıl ödeyeceğiz?
Borçlama desek evde ne yiyeceğiz?
Kardeş yani içimiz yanıyor. Derdimiz büyük. Bu sesimizi duyurun, herkese duyurun bu sesimizi.
İsmim Ahmet Ercan. Ee, Mersin'in Tarsus ilçesinin Kulak Köyü'nde ikametgah ediyorum. Ee, çiftçilikle uğraşıyoruz. Bizim bu e, civarda yaklaşık bir sekiz on köy. Tabii bunlar bize yakın olan köylerin tamamında rüzgardan, fırtınadan dolayı e, karpuzlarımıza zarar var. Ee, biz bunu sigortalatmış olan bazı arkadaşlarımız, e, çiftçi kardeşlerimiz, sigortanın e, sigortadan gelen ekspertler sadece kendi menfaatlerini gözeterek e, bunun e, rüz, don, e, rüzgardan değil dondan olduğunu söylüyorlar. Donun da e, insan kaynaklı olduğunu, siz üstünüzü açtığınız, açtığınız için bunu don vurdu diyorlar. Halbuki don vursa e, bitkide, meyvede bir tane yeşil bir şey kalmaz. Tamamen öldürür, köküne kadar öldürür ve bir daha ayağa kalkmaz. Ama sadece rüzgardan dolayı üst yapraklar yanmış vaziyette. Eee <clears throat> fidelerde de çekimlerde de gördüğünüz gibi hala karpuzların üzerinde e, çiçek var. Don olmuş olsaydı bu kesinlikle olmazdı. Sadece e, bu tarım sigortasından gelen eksperler kendi menfaatlerini gözettikleri için e, <clears throat> buna tam yüzde yüz rapor vermiyorlar. Şimdi tarlanın birisi, tarlanın birisinde karpuz olanlarda
Sağlam olan çekeceksiniz. Rüzgardan olduğu
e, eğer don, don olmuş olsaydı bu karpuz tamamen yanmış vaziyette olurdu. Bu don değil, bu fırtınadan kaynaklanıyor. Üst yapraklarını fırtına tamamen öldürmüş, alt yapraklarında bir şey yok, köklerinde bir şey yok. Aynı şekilde yan taraftaki karpuz tarlasında rüzgardan daha fazla etkilenmiş bir şey yok. Diğer taraftaki biber tarlasında rüzgardan fazla etkilenmediği için biberin hiçbir şey yok. Don olmuş olsaydı aynı şekilde biber de giderdi.
on iki ile yakın bir zamandır bu köyden alışveriş yapıyoruz. Bu tür bir mağduriyet görmedik. Yalnız bu gördüğümüz e, mağduriyeti yoğun rüzgardan olduğunu düşünüyoruz. E biz bu e, köylü vatandaşa bir kısımlarına umut vererek alacağımız sözünü verdik. Bu şekilde Biz de mağduruk. Yani sigorta bu sorumluluğu almıyormuş. E, sigorta almıyorsa bunu devlet bir yardımcı olması lazım bu çiftçiye, bu köylüye. Evet. Türkiye'nin turfanda karpuz yeri burası.
Evet.
İlk bölgesi. Ha diyecek bu, bu mağduriyet yalnız bu bölgede değilmiş duyduğumuz kadarıyla. Biz zaten gidip görmedik ama Adana sahil bandının hepsinde var. Üstü açık olan erkenci karpuzların hepsinde var bu mağduriyet.
Bu şekilde devlet yardımcı olmazsa bu çiftçi karpuz yapmaz. Bundan sonra karpuzlar ithal edilir bundan sonra.
Karpuz, tabii ki bu yarasına merhem sürülmezse dediğiniz gibi direktmen ithaldan temin edilecek bu ihtiyaç.
Evet.
Gerçekten bittik. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şaşırdık. Devletten yardım bekliyoruz. Başka çaresi yok. Gerçekten bittik. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şaşırdık. Devletten yardım bekliyoruz. Başka çaresi yok.